Hepinize merhaba arkadaşlar. Newcraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün End'e gideceğiz. Yanımda Aurbanc ve M0RİX var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum.
Ben yok gelmiş.
Arkadaşlar hepimiz videodayız. M0RİX Bey de geliyor. Evet. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Buyurun. Kim atmak ister ilk?
Let's go. Atıyorum ben.
İlk at bakalım.
Bum. Nerede? Nerede lan?
İçime doğduğu taraf.
Burada burada.
Şeyde mi alsaydık ya yanımıza?
Ne?
Kayık.
Hı.
Kayık. Ya.
Aa.
Kayık aldım ben abi. Geldik.
Ha, geldik.
Dur bir saniye. Direkt atlama. Aa, şunlardan nefret ediyorum ya.
Yok lan. Dur halledem onu. Lan dur.
Lan.
Şerefsiz. Adam kaçıyor, tutturamadım.
Evet. Şimdi tek tek. Aa, bura zaten kapalı. Geç. O ne la? Kafaya bak. <laughs> Dur şu üstümü ben bir boşaltayım.
Aha. Emre yatak yapsana.
Hemen yapıyorum bir saniye.
La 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 ne yaptın?
Bana vurmasın, bana vurmasın.
Oo, yanıyor.
Oo.
Yanıyordu ha M0RİX az da.
Herkes şuraya bir gelsin. Şeyinizi.
Ha bak bir tane dolu bak. Bizim şansımıza diyordunuz ya.
Kalk.
Şaka maka bir tane mi dolu?
Ha.
Ulan. <laughs> Abi bu olasılık biliyor musun?
Yatamıyorum ki. Canavar. Gerçi set point aldı.
Bu bir tane çıkma olasılığı en büyük olasılıklardan bir tanesi.
Hayır. Evet.
Kırıyorum ya şunu.
Koyun. Kır kır zaten. İşte ne yapacağız onu? Sesi çok güzel ya.
Bir tane de eksik kalıyor sonra.
Beyler hazır mıyız? Lan.
Ölüm için hazır mıyız?
Ha abi. <laughs> Abi bitti zannettim ya.
Yo var.
Ben de.
Evet buyurun.
Bum.
Aynı anda 1, 2, 3.
Yuhuu.
Şimdi aynı anda da üçümüze de vuracak adam.
La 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 düşüyordum az daha. Oo.
Evet cidden buraya dikkat edin. Çok anormal bir yere denk
Lan
Ben
gelmişiz.
mahalle
Shader'daki şeye bak. Nasıl değişik hava.
çok merak ettim abi, yapma.
Ben de merak ettim de şu an hiç şeyi de değiliz.
Yapma. Yerinde değiliz değil mi?
<laughs> Haydi başlayalım. Buyurun.
45'tim 76'ya yükseldim. Durun. Şunu bir alalım.
Oo.
Abi şunu benden alabileceğim mi?
Hayır hayır.
Ha, sağ ol.
Hayır. <gasps> Aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum.
Düşmedin mi la zaten?
Sıyırttım.
Emre?
Sıyırttım.
Abi Emre görünmez oldu.
Hay harbi görünmez oldu, Emre yok.
<laughs>
Lan.
Dur.
Neredesin oğlum?
Aa, bitirmem gerekecek oyunu ya.
Emre görünmez oldu.
Oyunu bitirmem gerekecek. Ben bug'a girdim. Envanteri falan açamıyorum. Gireyim o zaman.
<laughs>
Koyduğum bloklar görünüyor mu?
Göz.
Bu ne ya? Adam.
Abi tüm bug'lar her zaman Emre'de oluyor ya. <laughs>
Ben o zaman bitireyim. Ama beni bekleyin. Neyse yatağım zaten burada. Hemen gelirim herhalde. Ama spamla mı atacak? Aa, giremiyorum da.
He.
Buraya atacak.
Hayır ya.
<laughs> Ay biz elektrikleri alıp gidelim hadi.
Ben ne yapacağım?
<laughs>
Ciddiyim, şu an şeye giremiyorum.
Aç kalacağım.
Ne diyor?
Çık gir yap oyundan. Allah.
Şunu kırak, belki bug'a girdi bura.
Gir yap. Gelir.
Ha, dur bak. Ama şeye de şey yapamıyorum. Basamıyorum. Bağlantıyı kese. ESC'ye basınca direkt ona menü atmıyor. Alt F4 çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu olmuyor böyle. Aha, beni buraya attı. Ben geldim.
Ay ben bir ton şey Emre şeyi soracağım.
Hı.
Hiç benim evden şey aldın mı? Barut marut.
Aldım. Valla 20 tane.
Barut kalmamış.
20 tane aldım. Mecbur aldım. Şeyi kırmak için uğraştım. Böyle otur bakayım bebeğim. Heh.
Tek tek ondan mı uğraşacağız ya?
Abi koyması rahat ya.
<laughs> Kendin
Lan ben bindim. <laughs> Ben bindim. Şş, bin şuna lan. Hah, aferin.
Bu uzak ya vuran mı yoksa birbirimize vuruyoruz?
Ben çekiyorum, siz vurun.
ağlıyorlar.
Burak abi vursun, bende looting yok.
Gel sen de. Başka.
Var mı gelecek daha? Yeter bence ya.
Top.
Bir ton oldu. Bende sırf 32 tane var.
Bende hiç yok. Bana az atarsanız biraz.
Hatta o
Sıfır bende şu an.
dur atacağım, şunları öldürelim bir.
Bir saniye, bir saniye.
Çok zor işte.
Bir geçeyim abi.
Ne demek? Ne demek bir saniye.
O tarafa ya. <laughs> Hadi gidiyoruz mu?
Ya bas konuştu değil mi onu?
<gasps> Ya aa. <laughs> Ödüm koptu. Arkada boşluk varmış.
Geliyor mu?
Uçmayın pek fazla. Arkada boşluk var. Gelin.
Dur lan. Ne yapıyorsun?
Abi alt taba girmiştim. <laughs> Niye teledin beni?
Dur.
Buraya gelin ama direkt şeyin üstüne doğuyorsunuz. Arkadaşlar ben burayı buldum da nasıl bulduğumu, ne çilelerle bulduğumu görmeniz gerekiyordu da videoyu başlatmayı unutmuşum maalesef. Çok üzüldüm şu an. O yüzden üzüntüme destek verin. <laughs>
Game mode'da buldu, yalan söylüyor.
Game Mode Creative'de güzel şeyler döndü.
Aha, tabi. Sorun değil arkadaşlar. Diğerlerinin videosuna gidin izleyin.
Keserim.
<laughs> Tamam ben burayı koyacağım. <laughs> Tamam ben burayı koyacağım. Sonuçta kanıt olmuş oluyor bu.
Duymadım ki ben ne dediniz.
<laughs>
Ya kardeşim bu neymiş böyle, ben kaç ada gezeceğim daha.
Ben de duymadım.
Sen yatağı spawn'ın yanına yaptın bir kere.
İşte
Girişi.
Yatağı kır.
yo abi onu kırarım direkt spawn'a ışınlarım.
Yatağı kır, kendini tekrar öldür. Nasıl taktik ama? O zaman zaten sıkıntı olmaz.
Bizim yatak da aynı yatak lan.
Ama gerçi yine ölmemiz gerekir. O zaman her türlü şey yaparız. Bir de portal da çekeriz oraya. Koordinatları alayım da ben. Güzel bir lootleriz.
Kırayım yatağı yoksa.
Kır kır. Biz direkt base'de doyalım. Değil mi? Spawn'da doğalım.
Al seni öldüreyim Apo.
Ama şey al. Koordinatları al oranın.
O zevki bana bırak Apo. Gel buraya.
Aldım.
Gel buraya.
M0RİX koordinatları al, koordinatları.
Gel ol. Manyak mısın? Senden bir blok uzaktayım, aldım aldım.
Tamam.
Ha, videodayım zaten. Videoda yani fotoğrafını bile çekmemişse almış olurum, sıkıntı yok.
Tamam. Biraz sonra görüşürüz. Bay bay.